Hanımefendiler, beyefendiler, ekranların alameti farikası Zuhal Topal'la Yemekteyiz de haftanın üçüncü günü başlıyor. Bugün tecrübeli bir ameliyat hemşiresi olan ve eşiyle gezmeyi çok seven aslen Ordulu yarışmacımız Hicran'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Hicrancığım nasılsın?
Teşekkür ederim, çok iyiyim. Sen nasılsın Gürbüz?
Bomba gibiyim. Kimlerle geldin?
Eşim Mehmet, annem ve kız kardeşimle geldim.
Hepiniz çok şıksınız.
Biz her zaman çok şıkızdır.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sizler nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Mehmetciğim, kaç yıllık evlisiniz?
beş yıllık evliyiz.
Maşallah. Çocuk?
Yok.
Yok.
<laughs> Biz biraz seyahat etmeyi, gezmeyi çok seviyoruz.
Öyle mi? Eşin romantik midir?
Çok romantiktir, duygusaldır.
Doğum gününü falan hatırlıyordur o zaman.
Tabii ki.
Ne zaman?
on iki Ocak. on iki Ocak doğum günü.
Doğru mu Hicrancığım?
Doğru.
Evlilik yıl dönümü?
üç Mart.
Peki sen eşinin doğum gününü hatırlıyor musun?
<laughs> Hatırlıyorum tabii ki. <laughs> beş Temmuz.
Doğru.
Yengeç Burcu.
Hicran ne burcu?
Oğlak.
Vallahi bir alkışı hak ettiniz. Beyefendilerin çoğu tarihleri hatırlamıyor ama Mehmet hepsini şakır şakır söyledi.
Benim kocam da kocam.
Mehmet'e bravo. Hicrancığım, hadi seni biraz tanıyalım.
Evet, ben Hicran, yirmi sekiz yaşındayım. Aslen Orduluyum. İstanbul'dan katılıyorum. E, ameliyathane hemşiresiyim. Mesleğimi çok seviyorum ama şu an bir ara verdim. Sosyal medya ile ilgileniyorum. İçerikler üretiyorum. Videolar çekiyorum. Yemek videoları, seyahat videoları, düzen videoları. Ee, böyle hoşlanıyorum.
Anneciğim, kızın çok aktif maşallah.
Evet evet.
Bana biraz kızını anlatır mısın? Hicran nasıl biri?
Hicran Hanım hanımcık. Yani çok seviyorum. <laughs> Heyecanlandım konuşamam.
Yalnız yanında diğer kızın da var. Hangisini daha çok seviyorsun?
Ay, ikisini de çok seviyorum. <laughs>
Evlatlar arasında ayrım olmaz değil mi?
Evet.
Kesinlikle olmaz.
Duyduğuma göre küçükken birbirlerini çok kıskanıyorlarmış. En çok sen mi kıskanıyordun, ablan mı?
Olmaz bizde öyle şeyler. Hiç yoktu.
Necla'cığım, sen neler yapıyorsun?
Ben Sakarya'da yaşıyorum. Sakarya'dan geldim ablamı desteklemeye. Bir yıldır evliyim.
Çalışıyor musun?
E, şu an ev hanımıyım.
Hanginiz daha iyi yemek yapıyor?
Bence ablam daha iyi yapıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle o benden çok daha iyi yemek yapıyor. Ben daha yeni yemek yapıyor diyebilirim işi bıraktıktan sonra. <laughs>
Senin için takipçi sayısını artırmaya gelmiş diyorlar. Öyle mi?
Evet doğru. Takipçi sayımı artırmak istiyorum. Aynı zamanda o iki yüz bin T L'yi almak istiyorum ve hiçbir rakibim olmadığını gördüm. Çok mutlu oldum. İyi ki katılmışım.
Dün Uğur'a verdiğim beş puan çok konuşuldu. En az altı puan vermesi lazımdı dediler. Buna ne diyorsun?
Yani hiç katılmıyorum. Sonuçta servis aşamasında pişen bir tatlıya iki puan veremezdim. O yüzden beş puan verdim. Ana yemeği evet lezzetliydi ama hiçbir teknik yoktu, zahmet yoktu, emek yoktu. O yüzden beş fazla bileydi. Zaten beklentisi de altıydı.
Herkes Samet'in çok konuştuğunu söylüyor. Sen ne düşünüyorsun?
Samet Bey bir şovmen. Kesinlikle şovmenliğe gelmiş. Bence yanlış bir programa katılmış. Kuaförlükle alakalı bir programa katılabilirdi. E, yemeklerinin kesinlikle güzel olacağını düşünmüyorum.
Rakip olarak gördüğün biri var mı?
Rakibim yok. Hepsi elendi.
Senin için masalarda bilerek sessiz kalıyor, taktik yapıyor diyorlar. Öyle mi gerçekten?
Kesinlikle sessiz kalmadım. Ben gerekli yorumları yapıyorum. Yemekle alakalı yorumlar yapıyorum. Ben şovmenliğe gelmedim. Bana ne kadar takipçi kasmaya geldi deseler de e, yemeksiz gereksiz şovmenlik yapmadığım için sessiz görmüş olabilirler. Ama ben bugün yemeklerimle gerçek bir şovu yapacağım. Benim konuşmama gerek yok Gürbüz. Bugün benim yemeklerim konuşacak.
O zaman hadi bana menünü say lütfen.
Başlangıçta çorba olarak kereviz çorbası pastırma çıtırı ile.
Vay! Güzel bir tercih.
Bugün doyacağız diyebilirim. Ara sıcak olarak ıspanak ve labne dolgulu panko kaplı bir mantar dolması.
Peki ana yemeğin ne?
Ana yemek olarak e, fıstık kaplı bir e, kuzu pirzola yapacağım. Yanına trio garnitür ve e, rubin pancar sos.
Rubin ne demek?
Rubin demek e, yakut demek. Pancar kırmızı demek. E, kırmızı rengini ifade ettiği için en estetik şekilde yazmak istedim.
Salatan ne?
Salatamda Akdeniz yeşillikleriyle ballı hardallı salata.
Ve tatlı?
Çikolata soslu San Sebastian.
Bravo! Mehmetciğim, menü nasıl sence?
Menü başarılı. Ee, uzun zamandır yiyoruz.
Sorması ayıp, kaç gündür yiyorsunuz?
Yani bir dört beş gündür yiyoruz. <laughs>
Yemeklere doydunuz anlaşılan.
Tatlıya da çok doydum.
Tatlı çok favori.
Hepsine çok güveniyorum.
Evet.
Evet.
Güveniyorum kızıma. Çok güzel yapıyor yemeklerini. Gerçekten lezzetli oluyor.
Artık markete gidelim mi?
Kesinlikle gidelim, başlayalım.
O zaman ailenle vedalaş bakalım.
Tamam Gürbüz.
Hadi gidelim. Koş Hicran, koş.
Menüsü çok karma karışık bir menü. Yani aslında karma karışık da değil, kendisinin kafası karışık biraz. Bu kadar basic, bu kadar düz bir menüye nasıl süslerim, nasıl böyle şekil şükül isimler koyarım da millete sunarım demiş. Aslına bakarsanız menüde öyle karın doyurucu, işte göz doyurucu bir şey göremiyorum sadece tatlı dışında.
San Sebastian haricinde menüsünü çok basit buldum. Sadece şaşalı isimler koyarak menüyü zor göstermeye çalışmış.
Menüsü zor değil. Güzel, normalde başka biri yap, e, seçseydi bu menüyü, menüyü gerçekten e, evet okey derdim ama kendisine yakıştıramadım. Daha ağır bir menü beklerdim.
Tatlısı hariç menüsü çok basit bir menü. Tabii ki tatlısı için aynı şeyi söylemiyorum. Tatlısı zor, meşakkatli. Ama menüsü için aynı şeyi ben söyleyemeyeceğim. Çok basit geldi bana. Menüsünü süslemiş süslemiş ama içi boş.
Ve manav bölümüne hızlı bir giriş yaptık. Hicrancığım, neyle başlıyoruz?
Evet, kırmızı pancarla başlayalım.
Kırmızı pancarı nerede kullanacaktın?
Rubin pancar sosunda kullanacağız.
Bu rubin nedir Allah sen?
Rubin demek Gürbüzcüğüm yakut demek.
Yakut da yani kırmızı oluyor. Kırmızı bir sos olacağı için rubin demek istedim.
Bu yemekte başka ne var?
Ee, yemekte mi, pancarın sosunda mı?
Sosta?
Sosunda başka balzamik sirke var.
Başka?
Ee, ondan sonra şey var.
Ne var?
Ee, söylüyorum hemen Gürbüzcüğüm sana, limon var. Bal var. Ee, böyle frambuaz var.
Oo, bu sosta bayağı bir şey var.
Evet, o sıradan sadece pancarı haşlayıp robottan geçirmeyeceğim yani Gürbüzcüğüm.
Bir de trio garnitür var demiştin.
Evet, trio garnitür de üçlü bir garnitür.
Neler var?
Onda da baby patates, baby havuç ve kuşkonmaz var.
Vallahi menün güzel.
Beğendin mi Gürbüz?
Vallahi beğendim.
Bence klasik ev yemekleri yedik, olmamış yemekler yedik. Bugün farklı teknik konuşan yemekler yiyeceğiz.
Seni bayağı iddialı görüyorum.
Kesinlikle iddialıyım. Ee, çünkü menümde de belli zaten. Boş bir iddia değil benimki, diğer yarışmacılar gibi.
Ispanağın ardından rokaya el atıyor yarışmacımız. Salatan roka salatası mıydı?
Yok, salatanın içine koyacağım.
Salatan neydi?
Akdeniz yeşillikleri ile e, ballı hardal soslu bir salata.
Biber falan alacaksan bak hemen arkanda.
Biber almayacağım.
Karnabahar?
Karnabahar, kereviz almadım ben. Kereviz almam lazım.
Ay, kereviz arkada kaldı.
Unutmuşum. En önemli şey kereviz çorbam.
Kereviz çorban neliydi?
Pastırma çıtırlı bir kereviz çorbası yapıyorum.
Kerevizini alan yarışmacımız hızla diğer eksiklerini tamamlamaya çalışıyor. Bugün kim sana karşı adaletli olur sence?
Bugün kimsenin adaletli olabileceğini düşünmüyorum açıkçası.
Hadi ya.
Evet, çünkü belli bir amaç için gelmiş, şova gelmişler. Ee, puanlamalarına da yansıyor. Ben adaletli olduğumu düşünüyorum.
Kimmiş bu şovcular?
Başta Samet Bey, e, Gizem Hanım da öyle. Aynı bir atışmaları. Evet, koca zaten eşi iki yüz bin lirayı almış. Ee, o da iki yüz bin liranın peşine gelmiş. Bence bir aileye iki iki yüz bin lira çok fazla.
Limonlarını alıyor hemen yarışmacımız.
Başka ailelerin de iki yüz bin liraya ihtiyacı var. Biz de alalım Gürbüzcüğüm. Bir aileye dört yüz bin lira müstahak mı Gürbüzcüğüm ya? Bence bu haksızlık.
Bence iki gündür Hicran Hanım e, oynadı diye düşünüyorum sakinliğiyle. Bugün kendi masasında yemeklerini savunurken bize yükseleceğini düşünüyorum.
Ve marketle devam ediyoruz. Buradan ne alacaksın?
Karabiber alacağım.
Hadi al bakalım. Karabiberi de aldık. Eti ekip halledecek galiba.
Eti ekipten özellikle istedim.
Özgür Usta'da kuzu pirzola kalmadığı için ekibimiz organize edecek. Buradan ne alacaksın?
Tereyağı alacağız, küçük bir tereyağı.
Hadi tereyağını al bakalım. Labne alacak mısın?
Labne de var, krem peynir de var.
Labneyi nerede kullanacaksın?
Mantarda kullanacağım. Bana taze peynir lazım.
Taze peyniri nerede kullanacaksın?
Taze peyniri tatlımda kullanacağım.
Bak taze peynirler şurada. Ne kadar alacaksın?
bin gram lazım bana.
Bak şurada büyük paketleri de var istersen.
Nerede?
Hemen solunda. Bak tam önünde. <laughs> Yahu yanında işte.
Bu mu?
Bin gram alacağım demiştin. Aldıkların kaç gram oldu?
altı yüz. Tamam, bin elli oldu böyle. Birazını kullanmayız.
Labneleri aldık. Yahu nereye fırladın? Ne alacaksın?
Yumurta alıyorum Gürbüzcüğüm.
Yahu demin önünden geçtik. Aklına gelmedi mi az önce?
Gelmedi, unutmuşum Gürbüzcüğüm heyecandan.
Neyse ki geç de olsa hatırladın. Koş hadi koş. Krema alacak mısın?
Kremamız da var.
Gel hemen alalım. Kremaları da aldık. Süt alacak mısın?
Süt almayacağız.
Gizem sana karşı adaletli olur mu dersin?
Hanımın adaletli olabileceğini düşünüyorum.
Ama dün Uğur'a beş verdi.
Evet. beş verdi ama e, ama benim yemeklerim çok teknik isteyen. Eğer e, kendini rezil etmek istemiyorsa bana güzel bir puan verir.
Peki ama verir mi?
Ama verir mi? Vermeyecek.
Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yaparak alışverişini tamamlıyor.
Ne kadar tuttu?
Eti ekibimiz halledeceği için uygun tuttu.
Evet.
Ödemeyi ben yaparım. Sen torbaları al hadi.
Teşekkür ederim Gürbüz.
Yemeklerini çok fazla savunacağını düşünüyorum. Çünkü ödül odaklı, komple ödül odaklı olarak geldiğini kendi de söyledi. O yüzden savunacağını düşünüyorum.
Bana e, yorum yaptığı için o zor menüme rağmen o beni önlükle karşılarsa ben kesinlikle e, yani bu kabul edilir değil. Çünkü onun yorumuna göre kabul edilebilir değil.